Kapatalım mı ne?
Kameraya bak.
Ha, kameraya bakayım.
Evet.
Of. Dıt.
Teorik olarak bence ağır ama. <laughs>
Neden radyoloji? Biraz ondan
Valla puanım yetti arkadaşlar.
Erzurum bağları leman leman leman.
Hangi dolu? Şuradaki mi?
Evet, evet.
Evet arkadaşlar, yağmurlu bir radyoloji stajına hoş geldiniz. Kız bırak yağmuru, gel. Çekiyor mu burada? Tamam. Gel. Radyoloji stajımız bitmek üzere.
Evet.
Ee, neler söylemek istersin radyoloji hakkında?
E, gayet güzeldi. Kolay geçti Ramazan olduğu için. E, tatlıydı. Hani millet böyle yok şov yapıyorlardı önceki gelenler. Yok efendime söyleyeyim çok yoruluyoruz. Ayakta ölüyoruz, bitiyoruz. Burası gayet güzel bir staj. Ben beğendim. E, Ramazan'dan sonra gelecek olanlara başarılar diliyorum. Bir sürü hasta yığıldı, hissediyorum şimdi onu.
Oral diagnoz ve radyoloji stajının bitmesi beni ne kadar sevindiriyor olsa da bir o kadar da üzüyor. Çünkü e, çok iyi asistanlarla tanıştık. Her ne kadar bizi yemeğe davet etmiyordu olsalar.
Yemeğe davet ediyorum arkadaşlarımızı bu arada. Yanlış anlaşılma olmasın.
Staj hakkında söyle. Asistanları boş ver.
Staj hakkında şöyle, ben açıkçası sevdim. Çünkü e, endikasyon koyuyoruz. Bence bu gayet güzel bir şey. Bunu öğrenmek de güzeldi.
Staj gayet iyi geçti. Çok iyi verim aldığımı düşünüyorum.
Neler öğrendin? Hadi bu stajda bir özet geç bize hızlı.
Özellikle kıymetli hocalarımızdan film yorumlamayı öğrendik. T M muayenesine dair birkaç ön fikir edinmiş oldum. Bu şekilde gayet iyi geçti. Çok memnunum. Özellikle asistan hocalarımızdan. Teşhise dayalı çok şey öğrendik yani.
Evet, asistanımıza bir soralım. Asistanımız bizden memnun kalmış mı? Evet hocam. Ee, biz staj grubu olarak bizden memnun kaldınız mı siz?
Ee, ben memnun kaldım. Masa tenisi arkadaşı buldum kendime. Bu anlamda memnun kaldım. Güzeldi, eğlenceliydi. Batuhan arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. <laughs> Öyle. Aynen, güzeldi, sevdim.
Bayağı hoş bir bölüm.
Kamera.
Muayene kısmını daha çok beğendim. Kapatalım mı ne?
Kameraya bak.
Ha, kameraya bakayım.
Evet.
Of. Dıt. Yamuk duruyor mu maske? Önce onu söyle bir.
Evet, yamuk duruyor.
İşte. Maskemi açıp konuşsam ne olur?
Evet olur.
İyi mi böyle başı falan? Ee, oral bölümü gayet iyi bir bölümdü. Güzeldi yani. Özellikle muayene kısmını daha çok sevdim röntgen kısmındaysa. Bakalım hayırlısı. İnşallah darısı diğer stajlarımızın başına.
Oral diagnozu ben sevdim. Yani rahat bir bölümdü. Teorik olarak bence ağır ama <laughs> canım asistanımız da çok güzel geçti.
Evet, bu baskıyı yapmak için gelmiştim. Tamam, başarılı devam edelim.
<laughs> Üzerimde hissettim onu. Aa, çok korktum. <laughs> Şey, e, ben radyoloji kısmını daha çok sevdim. Yani film çekmeyi sevdim. Burada bilmiyorum. Muayene güzel ama e, yani film çekmeyi daha çok sevdim. Orada kendimi daha aktif hissettim. Daha bir şey yapıyormuş gibi <laughs> geldi. E, teşhis koymak güzel aslında. Teşhis koymayı öğrenmek de güzel. E, ama herhalde beşinci sınıftayken daha aktif oluruz bu konuda. Ama sevdim burayı. Rahattı. Protezden sonra <laughs> özellikle çok iyi geldi. Yani tabii bayağı oldu protezi biz geçeli ama ben de travma kaldı arkadaşlar, atamıyorum. Öyle. Sevdim yani. Bir, bir sonraki stajda görüşmek üzere. Lütfen abi, bizden memnun kaldınız mı?
Nefs terbiyesi.
Tabii ki ya, memnun kalmaz bize.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz.
Şarkı söyleyeyim mi size?
Olur abi.
<laughs>
Olur abi.
Şöyle görün de ne söyleyeyim mi?
Evet abi bekliyoruz. Buyurun.
Ne söyleyeyim kardeş? Yani söyle söyleyeyim. Erzurum olsun yoksa Erzurum havası mı olsun yoksa?
Erzurum olsun abi. Yöresel.
Erzurum ovaları leman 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 yayılır develeri, öldürdün beni leman. Kız Allah'ın seversen leman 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 yaylaları yaylaları Erzurum yaylaları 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 hey narları yaylaları. O yaylalar yaylalar duman bağladınız mı? Ben askere giderken kızlar ağladınız mı? Bu kadar kardeşim.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam siz bir şey söylemek ister misiniz?
Hepinizi seviyoruz. Yolunuz açık olsun Alperen. Hoşça kal.
Teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Yolunuz açık olsun arkadaşlar. Şu an moralim çok bozuk.
Hocam sadece yolunuzu açık olun. Hocam ne?
Yağmur yağıyor ya.
Hocam yağmur Me
Dolu yağdı ya. Ben bir şey demek istemiyorum. Şu an duygularım.
Hayır, memleketimizi andırıyor hocam bize. Nasıl kötü bir şey değil o kadar.
Yok olsun, ben sevmiyorum yağmur ama dolu da yağdı öncesinde.
Hocam Karadenizliyiz biz, nasıl yağmuru sevmiyoruz?
Ben sevmiyorum işte. <laughs> Yani öncesinde dolu da yağdı.
Neyse.
Bir miktar korktum. Kış olacak yine tekrar diye ama olmayacakmış inşallah. Yağmura döndüm. Siz de seviyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam biraz neden neden radyoloji? Biraz ondan bahsedelim.
Valla puanım yetti arkadaşlar. <laughs> Kişisel olarak böyle ben röntgen istiyorum, radyoloji istiyorum, X ışın istiyorum diye gelmedim. <laughs> Öyle ama şu an memnunum. Güzel bir bölüm. Tavsiye ediyorum arkadaşlar isteyenler için. Hasta bakmamak, randevu vermemek, mesela kanal açmamak harika. Bunlarla mutlu olursanız bekleriz.
Teşekkür ederiz hocam. Peki biz nasıldık hocam? Biz nasıldık?
Nasıl?
Biz nasıldık hocam? <laughs>
<laughs> Çok iyiydiniz, müthiştiniz, harikaydınız arkadaşlar.
Onun başka... Evet.
Ee, özellikle anamnez alışlarınız,
Herhangi bir sistemik rahatsızlığınız var mı? Kalp, şeker, tansiyon gibi. Yok. Daha önce bulaşıcı bir rahatsızlık geçirdiniz mi? Yok. Hepatit, sarılık gibi. Herhangi bir ilaç alerjiniz var mı bildiğiniz?
hasta muayene edişleriniz
Hangi dolgu? Şuradaki mi?
Evet, evet.
Bir servikal lenf nodu muayenesi yapacağız. Dur bir dakika.
falan, bir perküsyon yapıyorsun Alperen. O ya. <laughs> Hele bir film çekiyor arkadaşlarınız, müthiş yani. Bu kadar.
Burada dünya masa tenisi şampiyonu Esra. Evet hocam. Bir masa te- neden masa tenisi? Bu branşa nasıl yöneldiniz?
Oynayamıyorum gibi görünüyor. Böyle söyleyince oynuyorum arkadaşlar. E, düello yaptık karşılıklı. Yendim demek isterdim ama <laughs> yenildim. Ama ilkimiz ilkiydi. Sonrasında yeneceğimi düşünüyorum. Öğle araları masa tenisi rekabetine bekliyorum.
Tamam, bir video alır mıyız oradan da?
Evet, alabiliriz. Alalım.
Tamamdır.
Yendiğim bir video olsun ama.
Tamam hocam.
Burayı, burayı keselim.
<laughs> Tamamdır.
<laughs> Aynen.
Evet Ayşe gel buraya.
Merhaba arkadaşlar. E, staj bitiyor Allah'a şükür. <laughs> Yani e, pek bana hitap eden bir staj olmadı ama asistanlarımız çok tatlıydı gerçekten. Öyle e, hayırlı bayramlar diliyorum. <laughs>
Bayram var arkadaşlar, bir de aynı çok tarihten bağımsız olarak konuşuyoruz.
Ne zaman atacağını bilmiyorum ama yakın ya, bir hafta sonra bayram. Herkese iyi bayramlar.
Kanala abone olun. Beğenin arkadaşlar. Bu çocuk hak ediyor yani <laughs> hepsini.
Teşekkür ederim abi. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Hastamız geldi bu arada. Kamerayı kapatıyoruz o yüzden. <laughs> Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Kapat kapat.